Selam arkadaşlar. Şu an eee, çok güzel bir nokta var. Çok güzel nabide altınlar çıkıyor ama tehlikeli bir nokta. Şu taşları görüyorsunuz. Bunun altına altına giriyoruz. Her an üstümüze de çökebilir. Altına girme sebebimizi göstereyim size. Telefonu bir dakika ver. Taşlardaki küf rengini, gümüş yanığı rengini görüyorsunuz. Yani çok tehlikeli bir iş yapıyoruz. Normalde bunu yapmamamız lazım. Siz yapmayın. <laughs> Siz yapmayın. Şimdi panımıza malzememizi dolduracağız. Panı göster.
He? Nabit mi buldun? Göster göster. Kom video çekiyor.
Oh maşallah. Hadi gözün aydın. İki parçanız.
Helalin var.
Helal. O az önceki yer değil mi?
Aynen az önceki.
İsmet abinin dediği yer.
Sonunda ya.
Gökhan nasıl bir his?
Çok güzel abi ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya.
Abi adamıyla çalışırsan olur işte. Bu arada arkadaşlar e, panların içerisine baktım, tek bir altın dahi yoktu. Bazı insanlar panın içerisine iki üç adet altın bırakıyor, sonra üstüne toprak attığı zaman bak buldum diyorlar. <laughs> Özellikle ona baktım. Öyle bir şey yok kesinlikle.
Ama güzel parçalar bulmuşsun Gökhan.
Aynen.
Zaten arkadaşımızın bulduğu nabit belli zaten.
Helalin var.
Kendisini gösterdi.
Hiç beklemiyordum ya.
Bekleyeceksin. Benle çalışıyorsan her türlü sürpriz bekleyeceksin Gökhan.
Aynen.
Tamam mı?
İsmet abi, e, ben senin dediğin gibi üç dört gün kalacağım ya burada. Buradan karnımı doyur.
Dediğimi yaparsan kira paranı da çıkartırsın.
Heh.
Tamam mı? Üstüne de harçlığını da alırsın. Ama dediğimi yaparsan
O koca üç tane kayayı çıkartacağım yerinden.
göçüreceğim.
Abi nasıl yapacağım onu?
Zor değil o. Nasıl zor değil?
Abi şuraya bak, çok güzel ya.
Karşıdan bir tane kalasla altın hafiften oyduracaksın. İri taşları oynatacaksın. Araları sokup şöyle bir kangıttıracaksın. Küt kayar aşağıya.
Hadi yanlış kaydı. Tam da üstüne oturdu.
Ey maşallah.
O zaman hiç kaydı o zaman artık. Hadi bakalım.
Sonunda turnayı vurduk gözüne.
Orada ne kadar vardır? sıfır yirmi falan var mıdır?
Fazla.
Ya o kadar bilmiyorum.
Üç, üç, iki nabit bir normal parça var. sıfır otuz beş sıfır kırk vardır o rahat. sıfır kırk rahat vardır. Tek ban gayet güzel.
O zaman benim az önceki bulduğum o iki tane sıfır on anca eder herhalde. Öyleyse.
Farkındaysanız arkadaşlar zemine doğru gitmedik. Küfü takip ettik. Küfü takip ettik. Gümüş yanı olan taşları takip ettik.
Gümüş yanı olan taşın altından mı alıyoruz?
O olduğu bölgeden. Altı, üstü, kenarı, sağı, solu fark etmez.
Hiç fark etmiyor. Direkt anladım. <clears throat>
Gümüş yanını yakaladın mı derede ayrılmayacağım. Demek ki sıcak ve ağır maden o bölgeye gelmiş.
Anladım.
Sıcak ve ağır maden deyince aklına ne geliyor?
Yani altın.
Altın.
Ya ama bir de şuradaki üç tane büyük e, kayanın durumu, pozisyonu da çok önemli tutması bakımından. Değil mi?
Yok. Esas altın yukarıdan gelmiş. Bu dereden gelme değil.
Ya yukarıdan işte ama o tutmuş yani.
Üst taraftan gelmiş. O taşın altından sızmış, orada kalmış malzeme.
E, malzeme savak görevi yapmış. Toprak atmış gitmiş. E, altın kalmış.
E babam de.
Bakalım İsmet abi senden ne çıkacak? Şans bu ya.
At bilenin kılıç kuşananındır. İşi bilenden öğreneceksin. Dedikodu yapandan değil. Dedikodu yapandan dedikodu yapmasını öğrenirsin. Başka ne öğreneceksin? Ha babam be.
Bismillah. Bismillah. Bu ne? Abi sen tut kamerayı, ben <laughs> çalışmaya gidiyorum ya. <laughs>
Daha bir parım daha var, onu da çek dur.
O ne? Abi ben çalışmaya gidiyorum.
Abi bu ne ya?
<laughs>
Hobitlere bak.
Kamerayı tutacağım. <laughs>
Olmaz. Tut kamerayı. Şunu da panlayalım, dur.
Ben buradasın ya.
Ay, yemek yiyecektik hani, biraz yemek yiyelim ya.
Tamam, bu pan da bitsin, yemeğimizi yeriz.
<laughs> O ne be? Maşallah. İsmet abi ben sadece sizin dediğin o kayanın önlerini alsam gene yeterli herhalde ya. Öyle riske
Sen benim kaç aydır abonemsin?
iki, üç ya üç, iki buçuk herhalde öyle bir şey olması lazım.
Peki abone olduğuna pişmanlığın var mı?
Kesinlikle yok. Ya abone olup daha bilgiler aldım ben sana.
Gökhan sen? Senin altı ay oldu değil mi?
Geçmiştir abi.
altı ayı geçti. Peki sende var mı bir pişmanlık bana abone olduğuna dair?
Abi. Hayır canım, hiç yok.
Varsa açık açık söyleyin arkadaşlar, çekinmeyin.
Ya ben aboneliği hani hiç uğraşamam, her ay yetmiş yetmiş seriye taktım. O kendisi her ay ödüyor otomatikman. Daha öyle İsmet abiden öğreneceğim çok şey var benim.
Biz sürprizlerle doluyuz. Bugün bu derede bir sürpriz yaparız. Yarın başka bir derede. Ama her zaman sürpriz açık olacaksın. Arazide ben varsam. Benim modumu düşürmeyeceksin. Modumu düşürürsen sürprizlere kapanırım.
Bir ara seninle bir belgesel çalışması yapalım biz ya. Tamam. Ben ekibi ayarlayayım.
Evet arkadaşlar, şu an çekimi yapan arkadaş Minik Patiler Gazetesi'nin sahibi, yazarı, kendisi gazeteci. Arkadaş su da yok. Şeyin panın altı yere değiyor.
Su yok maalesef.
Hadi bundan da çıksın şu kadar. Ş- yeter. Karşıya çıkardım.
O ne kadar şimdi senin elindekiler ikisi? Ne kadar gelir?
O yarım gram geçer o. İki tane irina bit var orada.
Vay be.
sıfır yirmi beş, sıfır otuz.
Adam geldi iki dakikada, ben dört günde sıfır elli anca yaptım. <laughs> Gel, geldim bir de burada domuzların arasında kaldım.
Şimdi sana burada yapman gerekeni anlatacağım. Alman gereken yerleri anlatacağım. Altını çıkartacaksın kardeşim.
İnşallah.
No panik. Hadi şundan da çıksın ufak tefek bir şeyler.
Ya az çıkıyor diye bir de bıraktım orada. Altı yetişemiyordu elim.
Ama altın altta değil işte.
Değil mi? Üstte kalmış hep. Hani doldurmuş, altı doldurmuş.
Her zaman ne diyorum? Hayır, her zaman ne diyorum? Plaserler kademe kademe kademedir.
Hı hı.
yüz yıl bir akar, sonra yüz yıl bir daha akar. Her bir yüzyılda farklı maden gelir, farklı malzeme gelir. En güzel akıntının geldiği yer o gümüş yanının olduğu koyu renkler var ya şimdi gösterdiğim.
Hı hı.
Esas maden o zaman gelmiş. O rengi yakaladığın an o damardan gideceksin artık.
Anladım. O zaman nereye kadar?
Başka yerlerde işin yok.
Bir yirmi santim altını, bir yirmi santim üstüne veya otuz santim.
O damardan gideceksin. O damar seni boş çevirmez.
Bakalım şimdi sonuca. Yine aynı yerden aldın. Gene çıkma ihtimali çok yüksek.
İki, iki pan aldık bakalım. Bundan da verirse şükür.
İyi gözüküyor. Bir tane sanki var gibi.
Bir şey alttan parıldıyor gibi ama.
Su çamurlu ya. Su kalmadı. Onun da etkisi var. Oo, su sütlü kahve gibi olmuş. İyice.
Nescafe canım çekti.
<laughs>
<laughs>
Bir tane yine aynı. Of of of.
Anam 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 anam.
Of of of. İsmet abi tut, ben gidiyorum. <laughs>
Arkadaşlar
Bir daha yap.
bu iş böyle yapılır. Bu iş böyle yapılır. Abonelerimize öğretmeye devam. Altınlarımızı çıkartmaya devam. Her zaman dediğimiz gibi it yürür, kervan yürür. Biz işimize bakarız. Bizde dedikodu yok. Bizde icraat var. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.